Herkese merhabalar değerli dostlarım. Yepyeni bir tarif videosuyla yine karşınızdayız. Uzun zamandır benden istenilen bir tarif vardı ki bu da havuçlu kek tarifi, vegan havuçlu kek tarifi. Biz de bugün annemle elimizden geldiğince güzel bir kek tarifi oluşturmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bir malzemelerimize bakalım. Daha sonra birlikte hemen tarifin yapılışına geçeceğiz. Malzemelerimizi sıvı ve kuru malzemeler olmak üzere böyle bir ayırdım daha rahat ayrıştırabilelim diye. Kuru malzemelerimizin içerisinde 1 su bardağı parçalara ayrılmış cevizimiz var. 1,5 su bardağı dut şekeri kullanacağız. Yani dut şekeri şöyle elde ediyoruz. Aslında dışarıda satılan böyle bir şeker yok. Biz bunu kuru dutu blenderda çekiyoruz ve böyle sağlıklı bir şeker alternatifi yapıyoruz. 1,5 bardak kullanacağız. Eğer normal şeker kullanacaksanız, rafine şeker kullanacaksanız 1 su bardağı kullanmanız yeterli olacaktır. Burada 2 su bardağı unumuz var. Bunun bir bardağını normal beyaz un kullandık. Bir bardağını tam buğday unu kullandık. Daha sağlıklı bir tarif elde etmek için aslında tam buğday ununu dahil ettik. Tamamını beyaz un da kullanabilirsiniz. Tamamını tam buğday unu kullanabilirsiniz diyemiyorum çünkü belki çok fazla kabarmayabilir kekiniz o zaman. Aslında biz de öyle yapacaktık ama sonradan belki çok fazla kabarmaz dedik. O yüzden yarısını yine beyaz un kullandık. Burada bir paket vanilyamız var. 2 çay kaşığı tarçınımız var. 2 pakette kabartma tozumuz var. Diğer tarafın malzemelerine geçecek olursak, yani sıvı malzemelere geçecek olursak 1,5 bardak badem sütümüz var. Bunun yerine Hindistan cevizi sütünüz varsa onu da kullanabilirsiniz elinizde. Burada 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 2 adet orta boy rendelenmiş havucumuz var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi birlikte tarifin yapılışına geçebiliriz. Evet, unumuzu iyi ki kontrollü bir şekilde koymuşuz çünkü çok fazla gelecekti. Yaklaşık olarak 1 su bardağı un ilave etmiş olduk. Hatta biraz da koyu oldu. Bir yarım bardak daha süt ilave edeceğim şimdi. Evet, iyice karıştırdık. Tam da istediğimiz kıvama geldi. Artık harcımızı borcamımızın içerisine alabiliriz. Evet, şimdi borcamımızın zeminini yağladık. Bunu bir fırça yardımıyla yayıyoruz. Bu arada borcamın santimetre karesi aşağı yukarı 35 santime 25 santimlik bir borcam aşağı yukarı.
Evet, kekimiz artık fırına gitmeye hazır. 180 derecede kekimiz pişene kadar fırınlayacağız. Bu arada piştiğini anlamak için çok güzel bir yöntem var. Bir kürdan yardımıyla kürdanı batırıp çıkarttığınızda eğer ki hamur gelmiyorsa kürdana bilin ki kekiniz pişmiştir. Evet dostlarım, kekimiz fırında pişti. Onu kenara aldık, soğumaya bıraktık. Bu esnada biz üzerinin kremasını yapacağız. Şimdi kremamızın malzemeleri 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilyamız var, 4 su bardağı sütümüz var, bir de vegan tereyağımız var. Onu da şöyle göstereyim. Ben gerçekten bayılıyorum bu tereyağına. Onun da linkini bu arada açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu opsiyonel bir seçenek bu arada. Elinizde eğer tereyağı yoksa bitkisel bir margarin de kullanabilirsiniz. Vegan tereyağınız yoksa ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Bu tamamen opsiyonel. Ben daha lezzetli olsun diye kullanacağım aslında. Şimdi kremamızın yapılışına başlayabiliriz. Önce nişastamızı döküyoruz. Daha sonra unumuzu ilave ediyoruz. Vanilyamızı ekledikten sonra şimdi sütünü yavaş yavaş ilave ederek çırpacağız. Sütü bir anda koymuyoruz. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Topaklanmaması için. Bu arada az önce malzemeleri sayarken söylemeyi unuttum. 4 kaşık da ben hurma suyu ilave edeceğim. Siz bunun yerine isterseniz agave şurubu ya da pekmez ilave edebilirsiniz. Ya da normal şeker de ilave edebilirsiniz. Ben rafine şeker kullanmadığım için böyle bir sıvı tatlandırıcı tercih ediyorum. Evet, kremamız artık kaynamaya başladı. Şimdi bu esnada tereyağımızı da ilave ediyoruz. Kekimiz hazır, kremamız hazır. Bu arada dostlarım bizim kekimiz çok kabarmadı. Yani aslında gayet benim için ideal ama annem çok kabarmadığını söylüyor. Bunun sebebi biz dut şekeri kullandığımız için un bir bardak koyabildik. Çünkü şeker şişti içerisinde. Dolayısıyla çok fazla un koyamadık. Eğer normal şeker kullanacaksanız 2 bardak un kullanabilirsiniz. Dolayısıyla daha kabarık bir kek olacaktır. Ama benim için bu hiç problem değil. Daha sağlıklı olması benim için açıkçası daha önemli. Şimdi kremamızı ilave ediyoruz. Evet, kekimizin kremasını da sürdük, iyice yaydık ve artık hazır. Şimdi soğumaya bırakacağız. Yaklaşık bir saat soğuduktan sonra artık servise hazır hale gelecek. Evet, kekimiz artık yemeğe hazır. Normal şartlarda aslında yarım saat, bir saat beklemesi yeterli ama biz akşamdan buzdolabına koyduk. Şimdi artık sabah oldu. Çünkü akşam geç bir saatteydi, yiyemezdik yani. Şimdi son olarak opsiyonel üzerine şöyle biraz ufaltılmış ceviz parçaları döküyorum. Bu opsiyonel dostlarım. Hani isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz ama çok lezzetli olacaktır. Çok daha güzel görünmesini sağlayacaktır aynı zamanda.
Evet, kekimizi dilimledik. Şöyle bir tadına baktık. Gerçekten muhteşem olmuş. Böyle ıslak kek formunda, hani o bildiğimiz kuru kekler vardır ya, böyle illaki yanında çayla tüketilmesi gereken. Ama bu keki yani boş boş bile yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli olmuş ki dostlarım. Kesinlikle %100 tavsiye ettiğim bir havuçlu kek tarifi olmuş gerçekten. Böylelikle videomuzun sonuna da geldik. Bu tarifi eğer beğendiyseniz videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca tarif hakkındaki ya da kanalımızda görmek istediğiniz tarifler hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Ve kapatmadan önce bizleri sosyal medya hesabımızdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.